Haftanın yedi pratik bilgisi. Sen de dene, beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Merhaba arkadaşlar. Burnunuz kanadığında evdeki basit bir eşyayla nasıl durdurabileceğinizi biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız çok kolay, merak etmeyin. Öncelikle sakin olun ve ağzınızdan nefes almaya başlayın. Sonra bir peçete veya temiz bir bez alın ve oturun. Biraz öne eğilin, bu kanın dışarı akmasına yardımcı olur. Burnunuzun kemikli kısmının hemen altındaki yumuşak kısmını sıkıştırın. Yaklaşık on dakika boyunca tutun. Ayrıca ensenize soğuk kompres de uygulayabilirsiniz. Unutmayın, başınızı arkaya yaslamayın. Bu yaygın bir yanlış inanış. Eğer yirmi dakika sonra kanama durmazsa doktora başvurun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çocukken hıçkırığım tuttuğunda, keşke bilseydim dediğim bir şey var. İşte hıçkırığı anında kesmek için süper kolay bir yöntem. Birinci adım, bir bardak su alın. İkinci adım, büyük bir yudum alın ama yutmayın. Şimdi başınızı öne doğru eğin ve eğikken suyu yutun. Kulağa tuhaf geliyor değil mi? Ama gerçekten işe yarıyor. Bir daha hıçkırığınız tuttuğunda deneyin. Hemen hıçkırıktan kurtulacaksınız. Bu yöntem işinize yararsa beğenip paylaşın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Soğan doğrarken gözlerimden yaş boşalmadan önce keşke bilseydim dediklerim. İlk olarak soğanlarınızı otuz dakika buzdolabında soğutun. Soğuk soğanlar daha az gözyaşı getiren kimyasal salgılar. Sonra bıçağınızı bileyin. Keskin bir bıçak daha az hücre hasarı ve daha az gözyaşı demektir. Bir de açık alev veya vantilatör yanında kesmeyi deneyin. Hareketli hava, o sinir bozucu soğan dumanlarını uzaklaştırmaya yardımcı olabilir. Son olarak havalı bir gözlük takın. Komik görünebilirler ama harikalar yaratırlar. Bu ipuçlarını deneyin ve soğan gözyaşlarına veda edin. Mutlu doğramalar. Telefonunuzun şarjı çabuk mu bitiyor? O zaman bu ipuçlarını dinlemelisiniz. Birinci ipucu, ekran parlaklığınızı düşürün. Hem gözleriniz hem de telefonunuzun pili size teşekkür edecek. İkinci ipucu, arka planda çalışan kullanmadığınız uygulamaları kapatın. Bunlar değerli pil gücünüzü harcıyor. Üçüncü ipucu, pil tasarrufu modunu kullanın. Boşuna orada durmuyor. Dördüncü ipucu, telefonunuzu serin tutun. Sıcaklık pilin düşmanıdır. Beşinci ipucu, telefonunuzu akıllıca şarj edin. Gece boyunca şarjda bırakmaktan kaçının. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu ipuçlarını takip edin ve telefonunuzun şarjı gün boyu bitsin. Daha fazlası için beğenin ve abone olun. İnternetiniz yavaş mı? Merak etmeyin, yardımınıza koşuyoruz. İlk olarak modeminizi evin ortasına koyarak sinyalin her yere eşit dağılmasını sağlayın.
Modeminizin antenleri var mı? Daha iyi çekim için antenlerin yönünü ayarlayın. Sonra, şifrenizi değiştirerek internetinizi kullanan davetsiz misafirlerden kurtulun. Çok fazla cihaz mı bağlı? Ayarlardan önemli olanlara öncelik verin. Son olarak, modeminizin yazılımını güncelleyerek en son performans iyileştirmelerinden faydalanın. Bu kolay ipuçları sayesinde internette ışık hızıyla sörf yapacaksınız. Daha fazla pratik teknoloji ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi gezinmeler. Merhaba arkadaşlar. Yumurtaların tazeliğini kontrol etmek için su testi yapmanız gerekiyor. İşte nedeni. Etrafta birkaç yumurtanız mı var? İşte hala iyi olup olmadıklarını kontrol etme yöntemi. Öncelikle bir kase alın ve soğuk suyla doldurun. Yumurtayı yavaşça suya bırakın. Eğer batıp yan yatarsa süper taze demektir. Eğer dik duruyorsa hala iyidir ama yakında kullanılması gerekir. Ama eğer suyun yüzeyine çıkarsa atma zamanı gelmiş demektir. Kolay değil mi? Yani bir dahaki sefere yumurtanın tazeliği konusunda kafanız karışırsa su testini hatırlayın. Afiyet olsun. Tuzun gizli gücünü ortaya çıkarıyoruz. Buna inanamayacaksınız. Tuz, patates kızartmasını tatlandırmak çok daha fazlasını yapar. Yiyecekleri korumak, yollardaki buzu eritmek ve hatta güzellik ürünlerinde bile önemli bir rol oynar. Ayrıca deniz tuzu ve Himalaya pembe tuzu gibi farklı türleri, yemeklere benzersiz tatlar ve mineraller katar. Kim bilebilirdi ki böyle küçük bir kristalin bu kadar çok işe yarayabileceğini?
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.